İstanbul muhafızları, korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası. İyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim, sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Kesin Elif kazanacak.
Ben o kadar da emin değilim.
Evet sayın seyirciler, yarışmamız başlamak üzere. Unutmayın, koca çınarın etrafından dönüp tekrar buraya geleceksiniz. Buraya ilk varan yarışı kazanır. 3, 2, 1,
Yenileceğin yarışa çıkmak nasıl bir duygu Mehmet?
Bilmem, yarıştan sonra anlatırsın belki.
başla!
Nasıl bir duyguymuş Elif? <laughs>
Sizi de göreceğiz. Ben geçemediysem kimse arabayı geçemez.
Göreceğiz. <laughs> Hı? Hmm. Hmm.
3, 2, 1, başla!
Yine yenildim işte.
Başla!
Nasıl olur? Arabam bir anda ileri geri hareket etti.
Aa, bakın koca Çınar çağırıyor. Hadi gidelim.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk Koca Çınar.
Hoş bulduk koca Çınar.
Sesiniz garip geliyor. Bir şey mi oldu çocuklar?
Arabayla yarış oyunu oynuyorduk.
Araba birden yavaşladı.
Ve Zeynep hiçbirimizin geçemediği arabaya geçti.
<laughs> Tamam tamam, itiraf ediyorum. Birazcık hile yapmış olabilirim.
Anlamıştım zaten.
Ne yaptın ki? Biz hiçbir şey görmedik.
Koşarken yaptım. Tabletime indirdiğim program sayesinde kumandayı kontrol ettim. Mehmet ileri sürerken ben geri sürdüm.
Boşuna mı koştum ben şimdi? Bir sonraki oyunda görevim Zeynep'in tabletini tutmak olacak.
<laughs>
Görevinize odaklanmalısınız Ali. Gürgen her saniyeyi değerlendiriyor.
Bugün neler planlıyor acaba?
He? Hı? Ne yapıyorsun patron?
Kafamı karıştırmaz mı?
Hı? Peki patron.
Bu da buradan dönerse... <laughs> İşte bu kadar.
Bu ne böyle patron?
Bu yeni icadım Kasırga T-11. Her yapıyı yerle bir edecek kadar hızlı döner. Pervanesiyle istediğim her yeri darmadağın edebilirim. <laughs>
Nereye yerle bir etmek istiyorsun ki patron?
Kandilli Rasathanesi'ni.
Peki ama neden?
Var bir sebebi.
Kandilli Rasathanesi'nde deprem bölümünde ülkemizdeki depremler ölçülüyor, meteoroloji bölümünde kar, yağmur gibi hava olayları inceleniyor, astronomi bölümünde ise uzay incelemeleri yapılıyor. Rasathane, gözlemevi anlamına gelir çocuklar. İsminden de anlayacağımız gibi rasathane az önce saydığım bölümler hakkında gözlem yapar.
Şuna bak Hasan. Çok güzel değil mi? Astronot olduğum zaman sahip olacağım uzay mekiğinin ufak bir maketini yapayım dedim. <laughs>
Evet, güzel olmuş ama dersi dinle. Yoksa astronot olamayacaksın.
Tabii ki alacağım.
Gürgen!
Ne?
<laughs>
Efendim öğretmenim.
Yine ders dışında bir şeyle ilgileniyorsun değil mi?
Tam tersine astronomiyle, yani tam da dersle alakalı bir işle ilgileniyordum.
Öyleyse anlattıklarımı dinledin ve anladın yani.
Tabii ki öğretmenim. Astronot olunca tasarlayacağım mekiğin maketini yaparken kulağım sizdeydi.
O halde Kandilli Rasathanesi'nin bölümlerini sayabilirsin bana.
Rasathane, gözlemevi anlamına geliyordu. Bölümleri de... <laughs> Kandilli Rasathanesi'nde astronomi bölümü, jeodezi, jeofizik, Jeoman
Evet, jeomanyetik
ve o kadar öğretmenim.
ve meteoroloji bölümü olacaktı. Oturabilirsin Gürgen. Dersi dinleseydin hepsini sayabilirdin. Bu şekilde astronot olma hayallerin bir sene daha gecikecek gibi.
Ne?
Üzülme Gürgen, bir dahakine daha çok çalışıp başarabilirsin. <laughs>
Bakalım Kandilli Rasathanesi'nin meteoroloji bölümü kendini yıkacak olan kasırgayı gözlemleyebilecek mi?
O nasıl olacak patron? Hı? Hı.
<laughs>
<laughs> Ne kadar da eğlenceli patron.
Ne eğlencesi Azmi? Oyun mu oynuyoruz burada?
Hı? Patron, bu uçarken esinti bile olmuyor. Nasıl kasırga yaratacaksın ki? Hı?
<laughs> Bekle ve gör Azmi.
Hı? Hı? Hı?
<laughs>
Hı? Hı? Aa. <laughs> Kağıtlara bak patron, nasıl da uçuyor. Ama bu şiddetle de istediğini yapamazsın ki patron. Hı? Ay, ay.
Bu daha gücün yarısı bile değil şaşkın. Biraz daha yükseltmemi ister misin?
Olur patron, serinledim valla.
<laughs>
Uçuyorum patron.
Ne? Ne diyorsun Azmi? Seni duyamıyorum. <laughs>
Ay. Uçuyorum diyordum. Uçarken. Şimdi uçmuyorum. Yerdeyim patron.
Uçuyor musun? Ne diyorsun Azmi? Hiçbir şey anlamıyorum. Hadi kalk.
Hı.
Bir an önce yola çıkmalıyız. Kandilli Rasathanesi'nin de uçmaya hakkı var.
Hı.
<laughs> Uzaya gitme hayallerim bu senede bitti.
Bu sefer bunun sorumlusu Kandilli. Bakalım gözlem evi bizi görebilecek mi? Üstünü sıkı giyin, üşütme Azmi. Kandilli Rasathanesi'nin de hakkı var uçmaya. Çember giderek genişliyor, uçuyor muhafızlarda. Kasırga T11 geliyor, Kandilli bizi gözlemliyor. <laughs>
Kandilli Rasathanesi'nden ne istiyor olabilir ki?
Bunu tahmin etmek zor. Gürgen bu. Ne isteyeceği hiç belli olmaz.
Kandilli Rasathanesi'ne zarar gelmesine engel olmalısınız çocuklar.
Hemen çıkıyoruz Koca Çınar.
Hoşça kalın, dikkatli olun.
Merak etme Koca Çınar.
Hı? Gürgen ve Azmi daha gelmemiş.
Burayı daha önce hiç görmemiştim.
Kandilli Rasathanesi 1911 yılında Fatih Gökben tarafından yapılmış.
Ne amaçla kullanılıyor?
Deprem istasyonları kurmak ve işletmek, depremlerle ilgili açıklama yapmak, hava durumu tahminleri yapmak gibi kullanım amaçları varmış.
Bakın Azmi geliyor, saklanın.
Hı? Hı?
Hoppa!
Neler oluyor?
<laughs> Tuzağıma düştünüz.
Ya, bırak bizi Gürgen. Bizi burada tutamazsın.
Tutmayacağım ki zaten. <laughs>
Nasıl yani?
Hiç uçağa bindiniz mi?
Ben korkuyorum uçaktan. Bu yüzden binmedim, bilmem de.
Konumuzla ne alakası var Gürgen?
O zaman çok şanslısın Ali. Çünkü birazdan hepiniz rasathane ile birlikte uçacaksınız. <laughs>
Olamaz anneciğim.
Korkma Ali. Bunun olmasına izin vermeyeceğiz.
Duydun mu patron? Bunun olmasına izin vermeyeceklermiş. <laughs>
Ne o? Sen mi durduracaksın beni? Bu sefer karate hareketlerim bile kurtaramaz seni. Şimdi izin verirseniz pilot Gürgen göreve başlayacak.
Pilot mu?
Şimdi ne yapacağız?
Hiçbir şey yapamayacağız. Yolun sonuna geldik.
Hemen pes etmek yok Ali. Bir şeyler yapmak zorundayız.
Şimdi Gürgen'in neden pilot dediğini anladım.
Nedenmiş Elif?
Bir şey uçuruyor gibi ama tam göremiyorum. Biraz uzaktalar.
Birazdan öğreniriz.
Birazdan uçacağız.
Ali!
Ali!
Tamam tamam.
Hı? Galiba sonunda başarıyoruz patron.
Ya ne sandın Azmi? Astronot olmamın önünde kimse duramaz demiştim. <laughs>
Biraz izleyerek tadını çıkaralım patron.
Gürgen'in yaptığı düpedüz hile. Güneşli havada fırtına mı çıkarmış?
Hı? Az önce ne dedin sen Ali?
Güneşli havada fırtına mı çıkarmış dedim.
Hayır hayır, ondan önce.
Gürgen'in yaptığı düpedüz hile dedim. Ne oldu ki?
Sen bir dahisin Ali.
Tabii ya. Size yaptığım hileyi Gürgen'e de yapacağım.
Tabletine nasıl ulaşacaksın Zeynep?
O işi bana bırakın.
Çabuk olmalısın Zeynep.
Rüzgar gittikçe şiddetleniyor.
Kumandayı çözmem için vakit verin. Hemen hallederim.
İşte başlıyoruz Azmi.
<laughs> Hı? Ha? Bir sorun var patron. Hı? Hı? Hı?
Ay.
Gürgen'in kumandası devre dışı. Yaşasın, başardık.
Aa.
Hmm.
Bir an için uçacağız sandım.
Gürgen ve Azmi gibi mi?
Başarmamıza çok az kalmıştı Azmi. Çok az.
Yine uçan biz olduk.
Sus Azmi. Sinirimi senden çıkartmayayım, sus.
Ali ve Zeynep sayesinde bu görevi de başardık.
Peki ama buradan nasıl kurtulacağız?
Birimiz kurtulursa hepimiz çıkarız.
Sonunda zayıf ve küçük olmanın bir yararını göreceğim.
Gürgen bu ne yapacağı hiç belli olmaz. Yine koymuş aklına bir şey. Hile ve hugayla mevsim değişmez. Muhafızlar seni affetmez. Hava tahminlerini aldık biz, kasırga beklemiyoruz. Siz icadınızla kendinizi serinletin. Sen varsan biz de buradayız ama biz takımız. Pes etmek yok, illaki kazanırız. Sen varsan biz de buradayız ama biz takımız. Pes etmek yok, her şeye hazırız.
Bugün çok iyi iş çıkardın Ali. Fikirlerin olmasaydı belki şu anda biz uçuyorduk.
Yok yok, böylesi çok daha iyi.
Videoyu beğen ve kanala abone ol. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.
İstanbul Muhafızları.